Ben küçük kardeşlerimize aslında tavsiye niteliğinde ailelerine ve özellikle öğretmenlerine teşekkür konseptini işleyebileceklerini söylemek isterim. Ben de olsaydım zannediyorum özellikle yetiştirme açısından hem öğretmenlerimiz hem de ailemizi konsept olarak kullanmayı tercih ederdim. Daha çok öğretmenlerimize teşekkür etmek isterim. Çünkü aileden ufak yaşlardan kopup onlara teslim oluyorsunuz. Zannediyorum bizlere en çok emekleri geçen aileden sonra öğretmenler, hatta öğretmenlerin baktığınızda daha uzun bir dönem ilkokuldan işte master doktoraya kadar olan çok en az bir 20-25 senelik bir emekleri oluyor. Onlara çok teşekkür etmek isterim. Sevgi konsepti olabilir. Yine bu hem mevcut konuyla da aslında alakalı, hem öğretmen hem aile sevgiyle alakalı bir konsept olabileceğini düşünüyorum.